Boyut farkı dünyada görülür mü?
E, yakışıklı olur da yani e, sizi çok sarsar böyle şeylere bence girmeyin. E, yani toparlanmanız çok zor olabilir. Yani bunun için bir mürşit gerekir. Yani böyle şeylere girmeyin. Yoksa olur tabii ki. Yani insan o e, duruma gelebileceğini görüyoruz tasavvuf kitaplarını okuduğumuzda, eserleri okuduğumuzda, sahabenin hayatına baktığımızda görüyoruz. Ama bunu tek başına deruhte etmeye kalkmak riskli olur. Yani tavsiye etmem. Yoksa işte bu tarikat ehlinin cezbe hali dedikleri odur. Yani başka boyuta geçtiği için e, orada kalan bedeni ölü olmuş oluyor. Yani bize görünen bedeni ölü olmuş oluyor. Ama öbür bedeninde normal, makul bir insan. Mesela konuşuyor, hareket ediyor, yaşıyor. Ama geride kalan bedeninde şuur olmuyor. Yani sarhoş gibi konuşmalar falan. Her şey sarhoş gibi. Yani bence tavsiye etmem. Direkt Allah'ın delillerine bakarak Allah'ı anlamak lazım. Yani zincirleme mantıkla Allah'ı anlayın. Yani boyuta gerek. Çünkü orada da bir şey değişmez. Bak yine aynı kanaatte olursunuz. Yani bak cin bile yeniden dirilişi inkar ediyor. Adam duvardan geçiyor. Dağların içinden geçiyor. Dünyanın merkezinden geçip gidiyor. Ama ruha inanamıyor. Ruh olduğu halde ruha inanamıyor. Yani yeniden doğuşa, yeniden yaratılmaya inanamıyor. Öldü mü ölürüz diyor. Dolayısıyla Allah'ın varlığını değerlendirirken zincirleme mantıkla çözmek lazım. Yani üç veya beş aşamalı zincir. Ya bu ışıklı renkli dünyayı kim yaratıyor? Allah yaratıyor. Bu kadar düzgün eşyayı kim yaratıyor? Allah. Bilgisayarlar var, yazılar var. Yazı, bunların hiçbiri tesadüfen olmaz. Sırf yazıdan bile anlaşılır. Yazıya bakıyorsun belli. Yaratan var. Allah yaratmış. Şimdi neye yaratır? Ee, yani ya amaçsız yaratmış olması gerekiyor ya amaçla. Şimdi bak iki ihtimal kalıyor. Bak hep şeyden gidiyoruz, mantıkla gidiyoruz. Şimdi ilk önce bu maddelere bakıyoruz. Ya bir yaratan var ya yok. Ne anlıyoruz? Yaratan olduğunu anlıyoruz. Çok açık, sarih. İkinci ihtimal, ikinci aşamaya geçiyoruz. Bunlarda bir ya amaç var yahut amaç yok. Neyi anlıyoruz? Amaç var.
E, üçüncü aşamaya geçiyoruz. Amaç olunca ya sonlu olması gerekiyor ya sonsuz olması gerekiyor. Sonlu olmanın hiçbir mantığı yok. O amaç da kalkmış oluyor sonlu olduğunda. Ama sonsuz olduğunda amaç mantıklı oluyor, oturmuş oluyor. Bu tarzda ahiretin varlığı anlaşılır. Yani normal mantık budur. Allah'ın istediği, bizden istediği mantık budur. İkincisi de e, cezbe haliyle, böyle istiğrak halinde e, başka bir boyuta geçer. Yani böyle uykuyla uyanıklık halinde. Yani bu o, o alemi görür. Mesela Mehdiyet makamını, Hızır makamını görür. Yani sülükü devam eder. Çeşitli makamlardan geçer. Hatta Resulullah'la da görüşebilir. Ama geri geldiğinde yani rüyamı gördü, görmedi mi karar veremez yani. Aklın ihtiyarını alan bir şey değil bu. E, dolayısıyla imtihan yönü yine devam eder. Fark eden bir şey olmaz. Mesela İmam-ı Rabbani bu konularda çok detaylı açıklamalarda bulunuyor. Bütün anlattıkları doğru, dürüst bir insan. Mesela Bediüzzaman da anlattıkları doğru, dürüst. Yalan söylemez Bediüzzaman. Ee, ama yalan söyleyenler var tabi hocalardan ama baştan sona münasebetsizlik oluyor. Yani bu kişilerde yalan yok. Abdülkadir Geylani mesela doğru söylüyor. Yani konuşmalar falan hiçbirinde abartı olmaz. Mesela İmam-ı Rabbani diyor ki öyle makamlar da vardı ki cezbe ve suluk oraya yanaşamaz. Bu son makamlar çok yüksek, pek kıymetlidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramın aleyhi ridvan hepsi bu makamlara kavuşmuş. Bu büyük nimet ile şereflenmiştir. Bu makamın sahipleri başka makamların sahiplerine benzemez. Başka makamların sahipleri ise birbirlerine, birbirlerine az veya çok benzer. Bu makam ashab-ı kiramdan sonra Hazreti Mehdi'de görülecektir diyor. Bu yüksek makam. Mesela buna ehli velayet ulaşamıyor. Ancak Mehdi'de oluyor bu. Bu makam Allahu Teala'nın öyle bir, büyük bir nimetidir ki diyor bak. Bu makam Allahu Teala'nın öyle büyük bir nimetidir ki dilediği, seçtiği bahtiyarlara nasip olur. Mesela Ashab-ı Kiram aleyhi rıdvan bu pek yüksek mertebeye daha ilk sohbette ayak basardı.
Ve zamanla bu mertebelere yükselirlerdi diyor. Bu şöyle oluyor, peygamberimizden göz göze geldiklerinde oluyor. Bir anda o gözüne baktıklarında o makama geçiyorlar. Nazar alıyorlar. Yani o yüzden çok önemli peygamberimize göz göze gelmek. Yani bir kere şöyle tek bir kere baktığında, nazar aldığında o e, mertebeyi almış oluyor. Yani sahabe olmuş oluyor. Yani severek ve saygıyla peygamberimize baktığında. İlk sohbet dedi yani on dakika beş dakika bir sohbet. Mesela Allah hepimize hidayet versin, güzellik, huzur versin, rahatlık versin diyor, bitti. Ama göz göze gelmeleri çok önemli. Yani o peygamberimizin varlığında adeta erimiş oluyor. Yani o tam bağlanmış oluyor peygamberimiz onun kendisine. Yani onun ümmeti olmuş oluyor. Geri dönüşü olmaz. Yani eğer mümin ve muttaki ise artık kilitlenmiş oluyor. Gözle bağlantısı kurulmuş oluyor.